Emir, ne yapıyorsun akşam akşam, delirdin mi?
Aşağı gel.
Sessiz ol, annem duyacak.
Ya baban taksiye çıktı gördüm. Annenle de markete gidiyorum de bir şey de uydur. Hadi çok uzun sürmeyecek lütfen.
Tamam tamam bekle. Emir ne yapıyorsun sen gece gece, delirdin mi?
Gel. Hayat izlediğimiz filmler gibi değil. Mutlu sonlar olmaz demiştin. Aslında haklısın. Onun filmleri izlediğimiz bütün filmlerden daha güzel.
Emir ne yapıyorsun gece gece ya?
Yer gösterici gibi düşün. Önce yerimizi bulalım. Sonra kısa filmimizi izleyelim. Beni burada bırakıp gittikten sonra fark ettim bu çiçeği. Evet haklısın. Hayat bazen zor. Büyük hayaller falan da kurmayalım. Ama önümüzde iyi kötü bir hayat var. Bırak yaşayalım be Seda. Bak. Bu çiçek bu duvara rağmen hayatta kalabiliyorsa eğer, biz de annenlere rağmen ayakta kalabiliriz. Seda, ben asla vazgeçmeyeceğim. Senin için herkesle, her şeyle savaşırım. Ee, söyle bakalım. Sevdin mi bu filmi?
Çok.
Emir, sen ne saklıyorsun benden?
Hiç.
Ver bakayım. Söz yüzüğü mü bu?
Ya basit bir şey. Pahalı değil. Gerçeğine param yetmezdi zaten.
Yanlışım var. Bence çok kıymetli. Varın ortağı çoktur. Ama senin tek bir sözünle yokluğa ortak olmak çok kıymetli. Değerini bil.
Kim olduğunu sormayacak mısın?
Sevdanın Seda'ya ihtiyacı yok ki. Ama o anasına dikkat et. Canımız sıkılmasın sonra. Tamam? Of.